T24 Haber Merkezi'nden merhabalar. Bir Perşembe günü, bugün Barçın Yinanç bize olmadığı için önümüzdeki 2 hafta boyunca farklı konularda uzmanları konuk edeceğimiz bir dış politika ile içli dışlı programı olacak. Ülkemizin en önemli gündemlerinden biri göç ve ona bağlı olarak kutuplaşma aslında ve ülkemizde buna dair maalesef çok az veri, çok az bilgi ve eğitim bulunuyor ama neyse ki buna karşı mücadele eden insanlar var. Bugün de bu konu üzerine konuşmak için İstanbul Bilgi Üniversitesi'nin Göç Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Direktörü Profesör Doktor Pınar Uyan Semerci ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Pınar Hanım.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler davetiniz için.
Ben teşekkür ederim. İlk önce şu soruyla başlamak istiyorum. Altındağ'da geçen haftalarda çok acı bir olay yaşadık. İlk önce bu olaydan yola çıkarak saldırılarda nefret söylemlerinin, ülkede kutuplaşmanın, nefret söylemlerinin yayılmasının nasıl bir rol oynadığı üzerine konuşabilir miyiz?
Tabii ki gerçekten de çok üzücü bir olaydı. Zaten hani bu alanda çalışan, uğraşan merkezler, vakıflar, dernekler olarak da biz kamuoyuna bir çağrıda bulunmak istedik. Çünkü çok güçlü bir göçmen karşıtlığı zaten biraz vardı ama giderek bunun dillenmesi ve ifade ediliş biçimi daha da ciddi boyutlara ulaşıyor. Ve bununla ilgili olarak hepimizin farkındalığını yükseltmemiz gerekiyor. Yani normalleştirmenin çok tehlikeli bir şey olduğunu hem insan hakları, mülteci hakları ve çocuk hakları perspektifinden hepimizin yaşananları sakince analiz ederek, özellikle içinde bulunduğumuz bu birçok haber ya da bilgi bombardımanından diyelim, çoğu zaman bazı doğru da olmayan bilgi yığınları içinde sağduyuya, ortak akla ve gerçekten de bu hakların ne kadar önemli olduğunu ve evrenselliğini konuşmaya ihtiyacımız var. Biz epey uzun bir zamandır ötekileştirme üzerine, kutuplaşma üzerine çalışıyoruz. Ama dediğim gibi Altındağ'daki yaşanan olayların ve sonrasında da çok giderek yükselen bu göçmen karşıtı söylemin çok ciddi bir biçimde tekrar tekrar konuşulması, tartışılması, beraberce sakince düşünülmesine ihtiyacımız var.
Biraz değindiniz aslında ama Türkiye'de medyada ciddi anlamda bir kafa karışıklığı bulunuyor sanki göçmen konusunda. Zaten halkta bu konuda bilginin az olduğunu söyleyebiliriz ama medyada da işte göçmen, sığınmacı, mülteci arasındaki farkın dillendirilmesinden, anlaşılmasından, kavranmasından öte bunun bir silah haline getirildiğini ve halka birazcık aşılandığını gözlemlemek mümkün sanırım. Buna karşı nasıl bir mücadele verilebilir?
Şöyle bir şey söylememiz gerekiyor. Türkiye'yi biz konuşuyoruz ama aslında dünyada göçmen karşıtlığı var olan bir durum. Hatta ilgili yazına baktığımızda daha çok tırnak içinde kullanalım, daha çok gelişmiş Batı ülkelerinde çalışılmış bir alan bu. Ve bazı ortaklıkları var. Yani her ülkenin içindeki bu göçmen karşıtlığı, göçmenlere karşı duyulan öfke diyelim, mesafe diyelim, çok temelde bir tehdit algısına dayanıyor. Ve bu tehdit algısı, o korku hali de çoğu zaman bizim sağlıklı düşünmemize, sakin kalarak herhangi bir haberin doğru ya da yanlış olup olmadığına bakmamızı engelliyor. O yüzden bir kere bunun sadece Türkiye'ye özel bir durum olmadığını ve bütün dünya açısından hani bir ortak insanlık sınavının aslında içinden geçiyoruz diye düşünüyorum. Bu bağlamda ama Türkiye'nin belki özel konumu şu, şu anda en yüksek sayıda biz mülteci olarak kabul etmiyoruz coğrafi sebeplerle ama geçici korunma statüsünde olan Suriyelilerle dünyadaki en büyük nüfusun Türkiye'de olması, Türkiye'yi alışık olmadığı bir biçimde göçmen alan, sığınmacı, mülteci almış bir ülke konumuna getirdi. Ama bizim yıllardır belki işte göç alanında çalışanlar bunu biliyordu ama hepimizin toplumsal olarak bunu algılaması, yani Türkiye'nin göç alan bir ülke olmasının, göç alan bir ülke olarak da hem sosyal yapının hem kamunun, hizmetlerin, bütün bunların nasıl düşünülmesi gerektiğini, farklılıklarla beraber nasıl daha iyi yaşayabileceğimiz tartışmalarını çok daha, ya hala çok yolumuz var diyeyim. Yani bunun üzerine düşünmeye ve anlamaya. Bunu neden özellikle vurguluyorum? Çünkü şu an verilen reflekslerin bir kısmı oldukça sert olabiliyor ve başka örneklerle konuştuğumuzda, karşılaştırma yaptığımızda, örneğin işte Almanya'da Türkiye'den gidenlerin yaşadıklarına ya da oradaki sorunları konuştuğumuzda hepimizin vurguladığı, önemsediği noktaları hani Türkiye'de konuştuğumuzda aynı perspektiften bakılmadığını görüyoruz. Oysa dediğim gibi göç, İnsan hareketliliği hayatımızın bir gerçeği, insanlık var olduğu müddetçe oldu. Bunun çok önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Ve bunu sadece bir tehdit, bir negatif ortam olarak değil, aynı zamanda içinde olduğumuz hayatın, koşulların işte gerekleri Bunu getirebiliyor ve mülteci, sizin söylediğiniz, başta söylediğiniz nokta çok önemli. Mülteci tanımı gereği zaten bir biçimde yaşadığı ülkede hayatı tehlikesi, yaşam tehlikesi, sığınma ihtiyacından dolayı başka ülkeye giden ve bu sebeple de mülteci hakları dediğimiz uluslararası alanda, uluslararası hukukta geliştirdiğimiz, yani tüm insanlığın aldığı bir yol var ve buna bağlı olarak da hakların tanımlandığı bir alanın içindeyiz. Ama maalesef bu tür detaylar, bütün bu noktalar birbirine çok rahat karışabiliyor. Demin söylediğim bu göçmen karşıtlığının tüm dünyada çalışılan alanlara baktığımızda bu korku, tehdidin var olması bizi çoğu zaman kendi içimize, kendi korunaklı sınırlarımızın içine ve mümkün olduğu kadar da daha bildiğimiz bir ortamın içinde yaşama arzusunu körüklüyor. Burada üç tür tehditten bahsediyoruz. Yani çok kısa özetlemeye çalışırsam, birincisi göçmenler bir ekonomik tehdit olarak algılanıyor ki buna işte biz daha ziyade literatürde gene rasyonel tehdit gibi söyleniyor. İkincisi yaşam şekline bir tehdit olarak algılıyor. Üçüncüsü de fiziksel, yani gerçekten de işte benim varlığıma fiziksel olarak bir tehdit gibi görülmesi. Fakat burada altını çizmek istediğim şey, çoğu zaman buradaki tehdit algısı diyoruz. Yani tehdidin olması değil, bu şekliyle algılanması. Ve burada işte sizin vurguladığınız medya çok önemli bir role sahip. Çünkü içinde olduğumuz ortamda pandemi döneminde de yaşadığımız üzere gerçekten de işte yalan haber salgını diyebileceğimiz yanlış, doğru olmayan haberlerin çok yoğun bir biçimde var olduğunu görüyoruz. Ve bu yanlış haberler bazen kasti, bazen doğrusunun ne olduğunu araştırmadan sadece paylaşma üzerinden hızla yaygınlaşabiliyor. Ve bu kadar hassas bir konuda insanların zaten çok iyi bilmediği, bir korku haline egemen olduğu, tüm belirsizliklerin zaten var olduğu, özellikle pandemi gibi ya da ekonomik krizler gibi ortamın içinde bu öfke ya da korku hali yabancıya, ötekine, bizden olmayana, bunların hepsini tırnak içinde kullanıyorum, yönelebiliyor. O yüzden de bunu konuşuyor olmak, bunu anlıyor olmak, buradaki hem Türkiye özelinde hem dünya özelindeki ortaklıklarının farkında olarak haklara, insan haklarına, evrensel haklara geri dönüp bakıyor olmamız çok kıymetli diye düşünüyorum.
Ekonomik etkileri dediniz. Biraz bundan yola çıkarak bir şey sormak istiyorum. Şimdi sığınmacıların sadece Türkiye özel bir durum da değil bu aslında. Dünyada çoğunlukla mülteci olarak, sığınmacı olarak gittiği ülkelerde sömürüldü. O ülkelerde bazen çocuk işçi sayısının arttı çünkü bu sığınmacıların çocuk işçi olarak kullanıldığına dair birçok rapor, araştırma var aslında. Ama Türkiye'de bununla ilgili sanıyorum ciddi bir resmi veri eksikliği bulunuyor. Bu resmi veri eksikliğinin özellikle sığınmacılar arasında ciddi bir problem, hatta haklarına direkt bir sorun yarattığını söylememiz mümkün mü?
Çok teşekkür ederim soru için. Çünkü çok önemli bir nokta. Demin konuştuğumuz bu tehdit algısıydı ve tehdit algısı, ekonomik tehdit algısı açısından baktığımızda bizim bunun en gergin olduğu yeri de daha çok en dezavantajlı gruplar arasında hatta gene tırnak içinde kullanayım, yoksullar arası bir rekabette görüyoruz. Türkiye'de kayıt dışı alan çok yüksek. Hem emek piyasası için hem üretim açısından bu noktalarda işte yasak olmasına rağmen çocuk işçiliğinde ya da işte bizim gene epey zamandır emek verdiğimiz mevsimlik tarım alanında biz merdiven altı atölyelerde çok ciddi bir biçimde bu kırılgan nüfusu, mültecilerin, geçici koruma statüsündeki Suriyelilerin çalıştığını görüyoruz. Yani kayıtlı olarak çalışanla gerçek olarak sahada çalışan arasında çok ciddi bir fark var ve bu sebeple zaten aslında kayıt dışı olunduğu için, kayıt altına alınmadığı için sigorta ve diğer bütün ne diyelim çalışma, insana yaraşır iş tanımından oldukça uzakta olduğumuz bir durum var. Bu bizim hepimizin, yani toplum olarak düşünmemiz, tartışmamız, bunun üzerine kafa yormamız gerekiyor. Çünkü bu gri alanın varlığı ve genişliği bir yandan Suriyelilerin ya da kayıt altına alınmamış düzensiz göçmenlerin hani çalışma yaşamının içinde var olmalarını sağlıyor. Ama bu denetlenebilir, kontrol edilebilir ya da işte çocuk emeği gibi, aslında çocuk işçiliği gibi olmaması gereken, yani 15 yaş altının kesinlikle 14'ü tamamlamak, 15-18 arasının da en kötü biçimlerinde mutlaka çalışmaması gereken alanın çok daha ötesinde bir gerçekle karşılaşıyoruz sahaya çıktığımızda. Ve biz bu noktada aslında çok fazla sayıda çalışmayla, araştırmayla bunun sahada böyle olduğunu biliyoruz. Ama bununla mücadele çok kolay bir mücadele değil. Çünkü yoksulluk koşullarında ve üretimin farklı üretim zincirinin farklı aşamalarında biz maalesef kayıt dışılığı hala çözemediğimiz için burada da göçmenlerin, mültecilerin de emeğiyle karşılaşıyoruz.
Sizin daha önce çıktığınız, konuk olduğunuz programlarda ya da yaptığınız açıklamalarda benim en çok dikkatimi çeken söylemlerden biri kullandığımız dilin kutuplaşmaya sebep olmamasının öneminden çok sık söz etmeniz aslında. Birazcık bu ifadeyi de açmanız mümkün mü?
Tabii aslında deminkiyle bağlayabiliriz. Örneğin çok yeni mevsimlik tarımdaki çalışmadan geliyorum. Mevsimlik tarım sahası bazılarınızın daha aşina olduğu bir saha olabilir ama Türkiye'de maalesef çok görülen bir saha değil. Ve en dezavantajlıların, yani gerçekten çadır koşulları, çalışma koşulları oldukça ağır. Burada hep bizim fark ettiğimiz ve belki de bizi bu ötekileştirme ve kutuplaştırma çalışmalarına yönlendiren en temel motivasyonlardan bir tanesi, bu alandaki düzenlemeleri yapmaya ya da bu alanda değişiklikler yaratılması için çabalarken karşılaştığımız en önemli nokta hepimizin kendi çocukları için en iyisini isterken ötekinin ya da bizden farklı gördüğümüzün ya da yabancının çocukları için aynı şeyi hayal edemememiz ya da onun içinde bulunduğu koşulları aynı derecede önemsemememizdi. Ve bizim açımızdan bu çok önemli bir nokta. Yani bir şeylere başlayabilmek için, sahadaki durumları değiştirmek için özellikle çocukların haklarına erişmesini sağlayabilmek, insana yaraşır emeği sağlayabilmek, bütün bunların olabilmesi için algılarımız, hani sınırlar şu an çok konuşuluyor. Sınırlar sadece haritalarda ülkeler arasında değil, beynimizde de sınırlarımız var. Dünyaya bakarken de gözlüklerle bakıyoruz. Tam da bu noktada kutuplaştırıcı söylemin, ötekileştiren söylemin çok büyük etkisi oluyor. Çünkü o zaman bir gruba bütün negatif kavramları yükleyebiliyoruz. Oysa o grubun içinde de farklılıklar, çeşitlilikler var. Nasıl bizim kendimize ait tanımladığımız grubun içinde hepimiz aynı değilsek, öteki olarak görülen grubun ya da en uzak görülen grubun sosyal mesafe olarak bizden çok farklı olduğunu düşündüklerimizin içinde de o çeşitliliği görmemek ve onların dertlerini, onların haklara erişimini problematize etmemek zaten bizim için en çok uğraşmamız gereken şey. Çünkü bu bir sonraki adımı atmamızı engelliyor. Yani önce burada hepimizin beraber yaşarken bu haklara erişiminin olduğunu kabul etmemiz gerekiyor ki sorunları çözebilelim. Bu yüzden bu dilin, bu söylemin çok hayati olduğu kanısındayım. Ve giderek maalesef normalleştirildiğini düşünüyorum. Yani özellikle göçmenlere karşı, Suriyelilere karşı çok sert ifadelerin, nefret söylemine varan ifadelerin çok rahat kullanılabilir hale gelmesine hepimizin yüzleşmesi gerekiyor. Hepimizin kendine sorması gerektiği kanısındayım. Çünkü bu normalleştirme diğer davranışların da çok daha Hepimizin üzüldüğü, böyle bir toplumda yaşamak arzu etmediğimiz davranışlara da yönelmenin aslında altyapısını, meşrulaştırmasını getiriyor. Yani o yüzden söylem aslında sadece hiçbir zaman söylem düzeyinde kalmıyor. Davranışlara, politikalara, uygulamalara, uzun vadeli dünyayı algılamamızı, o içine hapsolduğumuz işte fanusları belirliyor.
O zaman buradan yola çıkarak aslında ortada bir empati sorunu da var diyebilir miyiz?
Bu gerçekten çok uğraştığımız <laughs> bir başka kavram, empati. Çünkü çok kolay bir şey değil kendimizi böyle bir noktada başkasının yerine koyabilmek, onun deneyimlerini anlayabilmek ve burada da gene literatürde oldukça tartışmalı noktalar var. Çünkü şöyle bir noktada aslında empatiniz yüksek olabilir. Örneğin kendi grubunuzdan birinin çektiği acıları ya da sorunları çok güçlü bir biçimde hissedebiliyorsunuz. Biz grup içi empati dediğimiz nokta bu. Oysa sizden uzak olan, sizden farklı olanın yaşadıklarını aynı düzeyde hissetmek, aynı düzeyde anlamaya gayret göstermeyebiliyorsunuz. O yüzden evet, empati çok önemli bir kavram. Bizden, tırnak içinde bizden olmayan, bizim bizlik halimizin içinde olmayanın ne yaşadığını, biz orada olsaydık. Çünkü bir açıdan aslında tüm dünyanın fark etmesi gereken nokta şu, maalesef çok ciddi bir iklim krizinin içindeyiz. Ve bu iklim krizinin de çok yüksek oranda bir insan hareketliliğine yol açması kaçınılmaz. Bunu çok uzun süredir bu alanda çalışan hocalarımız, araştırmacılar söylüyor. Hepimiz aslında böyle bir göçün, böylesi bir zorunlu göçün içinde var olabiliriz. O yüzden bizim yaptığımız egzersizlerden bir tanesi de hepimizin kendi ailelerine dönüp göç öykülerini sormak. Çünkü baktığımızda birçoğumuzun ailesinde ister ülke içi ister ülke dışı farklı göç öyküleri var. O yüzden bunu anlamak, yani empati duyabilmek, kendi deneyimlerimizle başka yaşanan deneyimlerini, hatta çok daha sert, işte savaştan kaçma gibi, hayatta kalmak için evini bırakmak gibi, bütün bunların ne olabileceğini, nasıl bir sürecin içinden geçildiğini anlamamız gerekiyor. Bunu da dediğim gibi hani bunu sadece Türkiye özelinde değil, dünya özelinde konuşmak gerekiyor. Çünkü bir yandan da gene biz bu çalışmaları yaparken duyduğumuz en çok sitemlerden biri diyeyim. Hani herkes kendi ülkesine baksın ya da işte Avrupa Birliği kendisine baksın gibi. Hani burada A ya da B'den ziyade hepimizin hem bireysel olarak etik sorumlulukları çerçevesinde hem de hepimizin ülkenin içindeki vatandaşlar olarak, dünya vatandaşı olarak da İçinde yaşadığımız çağın koşullarında mümkün olduğunca farklılıklarla beraber eşit bir biçimde yaşayabilmeyi düşünmek, anlamak durumundayız. Aslında iklim krizinin bize öğrettiği şeylerden bir tanesi de yine bu sınırların, sınırlarla ayrılmış bu ülke yaşamlarının aslında dünya gerçeğinle de tam örtüşmediği. Çünkü akan dereler bu sınırları tanımıyor ya da işte yangınlar bu sınırları tanımıyor. Herhangi bir şekilde dünyanın kirlenmesi A ülkesinin sınırında bitmiyor. Onun sonuçlarını biz tüm dünya hep beraber yaşıyoruz. O yüzden böylesi bir perspektife belki hiç olmadığı kadar ihtiyaç duyuyoruz. Hepimiz aynı aslında dünyayı paylaşıyoruz ve paylaşmaya devam etmek için böyle düşünmek zorundayız. Bu artık en son yayınlanan raporun da bize gösterdiği bu bir hani sadece bir siyasi teorideki tartışma değil, gerçek hayatta, pratikte insanlığın var olabilmesi için, dünyanın devam edebilmesi için bir zorunluluk.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi Türkiye'de ve dünyada bunun çok konuşulan bir gündem olduğunu, sorun olduğunu biliyoruz. Ama aynı zamanda tabii ki her ülkenin dinamikleri birbirinden farklı. O yüzden hatta tek bir doğru olmadığını söylemek fazlasıyla mümkün bir konuda. Ama Türkiye'de iktidarın göç politikalarıyla ilgili bir bilinmezlik havası da hakim diyebiliriz sanırım. Yani bir saydamlık eksikliği var demek mümkün olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Bu bilinmezliğin, bu anlaşılmazlığın da bu kutuplaştırmada, insanların kutuplaşmasında rol oynadığını söyleyebilir miyiz?
Burada aslında bizim özellikle infodemi alanında yaptığımız bir çalışma vardı pandemi döneminde. Buradaki vurgularımızdan bir tanesi kurumlara güvenin önemi ve şeffaflığın, bilgi paylaşımının hayatiliğiydi. Aslında aynı şeyi göç alanında da, mülteci alanında da söyleyebiliriz. Çünkü bu tür bilgilerin açık olarak yayınlanması, politikanın ve bütün süreçlerin paylaşılması bilgi kirliliğini olabildiğince azaltabilecek, işte söylentilerin, algıların, bütün bunların azalmasını sağlayabilecek belki de elimizdeki en güçlü araçlardan biri. O yüzden bu şeffaflığa gerçekten ihtiyaç var. Çünkü işte fonların nasıl harcandığından, sağlık alanındaki hizmetlerin nasıl karşılandığına, bütün bu bilgiler kamuoyunun bazı alanlardaki tepkilerini de azaltabilecek, çok daha toplumsal alanda uyumu, uzlaşıyı kolaylaştıracak noktalar. O yüzden gerçekten her konuda ama belki de en hassas konulardan bir tanesi olduğu için Mülteci alanındaki göçmenlere dair özellikle yurt dışından gelen göçmenler, sığınmacılar, mülteciler konusundaki süreçlerin şeffaf bir biçimde bilgilendirmenin düzenli olarak yapıldığı paylaşımların olmasını çok kıymetli görüyorum. Bu da dediğim gibi hani göç alan bir ülke haline gelmemizin algısı hem toplumsal olarak hem kamuda bir zaman aldı. Burada belli bir takım adımlar da oldukça atıldı, atılmadı değil. Yani hangi dilin kullanılacağı, hangi kavramların kullanılacağı da konuşuldu. Ama bunların belki kamuoyuna erişimi, kamuoyuyla paylaşımı, dediğimiz gibi kurumların kendilerinin sağlıklı bir biçimde düzenli bilgilendirmenin yapılması ve bu bütün işte ne diyelim bulutta, kirlilikte, bilgi kirliliğinde bazı açıklamaların da sağduyulu olabilmesini sağlayacak bu tür sağlam adımlara, şeffaflığa ve kurumlara güveni pekiştirecek bir duruma ihtiyacımız var. Burada şunun ben önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki iktidarın, iktidarda olan partilerin her zaman ülkeler içinde göçmen politikalarına karşı açık ve bilgi şeffaflığının iletilmesinde sorumluluk, birinci sorumluluk burada. Ama tüm partilerin aslında, tüm siyasi aktörlerin bu alanda ciddi bir hesaplaşmanın içinde olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü tartışmaların kamuoyunda göçmen karşıtlığını alevlendirecek bu kadar hassas bir konuda başka hesaplar sebebiyle ifadelerin göçmen karşıtlığına yol açabilme ihtimaline dikkat etmek bütün siyasilerin sorumluluğu diye düşünüyorum. Çünkü burada bahsettiğimiz insan yaşamı, çocukların yaşamı, gençlerin yaşamı, bu noktada da siyasilerin belki hepimizden daha da fazla büyük bir sorumluluğu var. Onlar kanaat önderleri olarak çünkü çok daha önemli bir role sahipler.
Kesinlikle. Pınar Hanım, çok teşekkür ediyoruz bize bugün konuk olduğunuz, bu kadar hassas bir konuda bu kadar değerli bilgiler verdiğiniz için bize. Profesör Pınar Uyan Semerci'den bu hafta biraz göçü, göç hakkında söylemleri ve kutuplaşmayı konuştuk dolaylı yoldan. Çok teşekkür ederiz tekrar yanımıza konuk olduğunuz için. Size ve
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
tüm izleyicilerimize. Buyurun.
Son bir cümle belki. Çok kolay bir konu olmadığının farkındayız aslında. Ama bu alanı konuşmaya, düşünmeye, tartışmaya zorunluyuz. O yüzden de öncelikle herkesi her bilgi karşısında sağduyulu olarak gerçekliğini kontrol etmeden hiçbir şekilde tepki vermemelerini önermek istiyorum.
Kesinlikle öyle.
Çünkü sosyal medya başka bir alan ve bazen gerçekten de yanlış haberler oldukça hızlı bir biçimde yayılabiliyor. En son Teyit.org Afgan göçüyle ilgili yanlış haberleri üst üste mesela özetledi. Bu bile bence dinleyicilerimize, izleyicilerimize önemli bir gösterge olarak yardımcı olabilir.
Kesinlikle, kesinlikle biz gazetecilere, editörlere, muhabirlere de bu konuda çok ciddi bir sorumluluk düşüyor. Hepimizin de sağduyulu davranması ve her başlıktan, her kelimeden önce belki iki defa düşünmesi gereken bir konu. Bu yüzden konuşmamız, ele almamız çok önemliydi bu hafta. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Size de, izleyicilerimize de çok güzel bir hafta diliyorum. Teşekkürler.